Bazen insan kendi hayatına giren sıkıntıları e, ve e, e, yanlış olan ne varsa, ki yanlış yok, kötü yok, iyi de yok. Her şey bir denge içerisinde olduğu için bunu e, Allah'ın bizi dengeye getirmesiyle e, e, ad, e, yani e, adlandırsak çok daha doğru olur. Anlamlandırsak çok daha doğru olur. Çünkü e, biz dengeden çıktığımız zaman Yüce e, Allah bizi dengeye getirmek için sıkıntılarla bizi e, e, aslında kendine döndürmeye çalışıyor. Bazen e, Allah Azze ve Celle kendisiyle olan iletişimi e, daha net ve farkındalıkla anlayabilmemiz için bizi sevdiklerimizden uzaklaştırabilir, bizi e, yalnız bırakabilir. Kendisiyle o yalnızlığın içerisinde ilahi iletişimin güçlü olması için e, bu e, bu durumları yaşatabilir. Ama biz bazen bunu anlayamay- anlayamayabiliriz. E, etrafımız çok kalabalık olduğu zaman insanlar e, çok fazla e, yani kendileri, kendi bilgileriyle, kendi e, kendi e, konuşmalarıyla bizim zihnimizi meşgul ettiği zaman o ilahi mesajı e, gerçekten e, tam olarak alamayabilir ve e, bu mesajın engellenmesi de sağlanabilir. O yüzden Allah bizi bazen yalnız bırakır ki kendisiyle daha e, güçlü bir iletişime e, e, girelim ve o iletişimi farkındalıkla e, alarak kendimizi, kendi öze dönüşümüzü gerçekleştirelim.